Beni affedin. Ben sizi...
Ne sanıyordun? Evimize bu şekilde girmenin hiçbir sonucu olmayacağını mı? Bu evde benim annem tüm gününü dua ederek geçiriyor.
Bakın, ben oraya bilerek gitmedim. Yolumu kaybetmiştim.
Yeter! Sakın sesini çıkarma. Ne sen masum bir kızsın ne de ben bir aptal. Bu sayede gerçek yüzünü görmüş oldum.
Siz ne demek istiyorsunuz?
Sadece hayatımda senin gibi sahtekar ve açgözlü bir kız hiç görmemiştim. Herkesten faydalanıyorsun. Madem o rezil hayatı seçmek istiyordun, o zaman niye bu kadar olay çıkardın?
Bunun bir sebebi vardı.
Tüm zamanımı seninle harcayamam. O yüzden bana cevap versen çok iyi olur.
Ben sizin oynatabileceğiniz kuklanız değilim, anladınız mı? Ve size karşı sorumlu olduğumu da düşünmüyorum.
Demek öyle. Bana neden cevap vereceksin? Paylaşacağımız bir şey yok ki. Sen cevabını sadece amcama verirsin. Sonuçta sen artık ona aitsin. Hayatımda senin kadar ucuz ve utanmaz bir kız görmedim ben. Senin gibi birine yardım ettiğime inanamıyorum.
Öyleyse gidin buradan. Benimle vakit kaybetmenize gerek yok.
Gidiyorum. Bundan böyle öleceğimi bilsem sana yardım etme hatasına düşmem. Artık burada çürür gidersin.
Gidiyorum. Ama gece geleceğim.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Mahua, durumunu öğrenince koşarak buraya geldim. Bu nasıl oldu peki?
Umarım buraya geldiğinizi kimse görmemiştir.
Hiç kimse görmedi. Ama artık planımızı uygulamak zorundayız.
Ne planı?
Mahua, buradan kaçman gerek. Merak etme, biletini ayırtacağım. Sınavı geçtin, hala anlamadın mı? Üstelik artık bir diploman var. Bir iş görüşmesine katılacaksın ve zorlanacağını düşünmüyorum. Ne oldu Mahua? Bu çok iyi bir haber. Neden ağlıyorsun?
Öğretmenim, ben biraz duygusallaştım. Tam umudumu kaybettiğim an yeniden yaşama sevinci buldum. Doğum günümde bana bundan daha büyük bir hediye olamazdı.
İşte bu yüzden kaçman gerek. Artık burada kalamazsın.
Hayır. Eğer kaçarsam o zaman ablamın düğünü iptal edilir. Ancak o evlendikten sonra buradan ayrılabilirim. Yalnız gitmeyeceğim. Ailemi de yanımda götüreceğim. Ama umarım Bay Ramesh benim peşimden gelmez.
Ramesh köydeki gücüne güveniyor, bırakmaz. Şehirdeki polis ve düzenden korkar.
Beni bu karanlıktan ancak eğitimim kurtarabilir. Çok çalışacak ve sonra yeni bir hayata başlayacağım. Yeni bir düşünceyle, yeni bir yerde.
Hmm. Anne, bu harika olmuş.
Hem siz yiyecekseniz misafirlere ne ikram edeceğiz?
Ha, ben damadım anne. Her şeyi ben tatmalıyım. Misafirler benden sonra yer.
Yengem bu konuda haklı. Eğer böyle devam edersen bir şişkoya döner ve damatlığın içine sığamazsın. <laughs>
Öyle mi Rade? Ama o güne kadar seni kollarımın arasında boğabilirim. Ne dersin? Ha? <laughs> Evet Bundi.
Seninle görüşmek istiyorum. Bu mümkün mü?
Bundi ne oldu? Her şey yolunda değil mi? Yoksa beni aramazdın.
Ne olduğunu görüştüğümüzde anlatırım.
Tamam. Ah. Anne, benim çıkmam gerek.
Hı. Tamam oğlum.
Hey, tek başına nereye gidiyorsun? Beni bekle.
Hey!
Yaramaz çocuk. Yenge, Mahua'ya biraz yemek ayırayım mı? Zavallı kız acıkmıştır.
Neden? Ona yemek vermek bizim işimiz mi? Onu buraya Rameş getirdi. Bunu o düşünmeli.
Evet, çok haklısın yenge. Nasılsa onun sorumluluğu bizde değil.
Sana arkamdan iş çevirme demiştim. Eğer bir daha böyle bir şeye kalkışırsan Padma, kimsenin yüzüne bakamaz hale getiririm seni.
İyi de ona yemek vermezsek kocam beni yaşatmaz. Bilirsiniz sağa solu hiç belli olmaz. Yine belaya davetiye çıkardık.
Bundi, bir şey mi oldu? Neden beni acilen aradın? Lütfen bir şey söyle. Her şey yolunda mı?
Aslında seninle Mahua hakkında konuşmak istemiştim. Şambudin'le o gün orada her ne söylediyse inan bana ben sebebini bilmiyorum. Senden bir ricam olacak. Lütfen sen onu yalnız bırakma. Lütfen. Onunla ilgilen. Amcam Bayrameş.
Tam olarak ne söylemeye çalışıyorsun Bundi? Biliyorsun amcam dört gün sonra kız kardeşini kendine alacak. Hem de senin gözünün önünde. Ondan sonra ne yapabilirsin ki? Bundi, lütfen ağlamanı hiç istemiyorum. Tamam, madem öyle istiyorsun kardeşinle ilgileneceğim, söz. Sen yeter ki ağlama Bundi. Sen her ne istiyorsan onu yapacağım ben. Umarım beni anlayabilmişsindir.
Çok teşekkür ederim Şambu.
İşte yemeğin. Biraz bayat ama senin gibi bir kız için bu çok bile.
Dinleyin. Sadeya bu gözlemeyi daha güzel bir hale getirmiş. Teşekkür ederim.
Ama biz bunlarla köpekleri besliyoruz.
Köpekleriniz fakirlerden daha güzel yemekler yediği için çok şanslıymış.
Bu gözlemeler sadece misafirlere yapılır. Neden getirip ona verdin?
Henüz bu eve yerleşmiş değil yenge. O zamana kadar bizim misafirimiz.
Peki bu onun karakterini değiştiriyor mu?
Neden biz de onun seviyesine inelim ki yenge? Burada olduğu sürece ona saygı göstermemiz gerek. Zaten buradan çıktığında adının anılmasını bile yasaklayacağız. Karnını bununla doyurabilirsin. Ve benden istediğin bir şey olursa da söyleyebilirsin. Gerekeni yaparım.
Ha, dinleyin. Ha, biraz zerdeçal, biraz un ve lor alabilir miyim? Ha, daha şimdi bana istediğim bir şey olursa söyle demiştiniz. Bu yüzden rica ettim.
Peki tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.